Günaydın asker. Sağ ol. Yerine geçebilirsin. Rahat. Burada. Beni rahatla dinleyin. Burada hepinizin ayrı ayrı görevleri olacak. Askerlik illa cephede göğüs göğüse çarpışmak değildir. Şükredelim ki ülkemiz şu anda bir savaş içinde değil. Burada yapacağınız her iş tuvalet temizlemek dahil vatana hizmettir. İşinizi ne kadar iyi yaparsanız vatanınızı o kadar çok seviyorsunuz demektir.
Devrem. Neci bunlar?
Bu yüzden size verilen emirleri hatasız yerine getireceğinizden en ufak bir şüphem yok.
C timi onlar Devrem. Operasyona gidiyorlar.
Anlaşıldı mı asker? Emredersiniz komutanım. Şimdi komutanlarınız aranızda görev dağılımı yapacak. Emir komutan Selim Astsubayınızda.
Cenk Kırtaş.
Emredin komutanım.
Acemi Birliği'nde santral ve muhabere eğitimi almışsın.
Evet komutanım.
Güzel. Santraldesin.
Emredersiniz komutanım.
Bölük. Aranızda sivil hayatında berberlik yapmış olan var mı?
Ne iş verirseler yap. Hiçbir işten kaçma. Askerde çalışan adamı ezmezler.
Ben.
Güzel. Berberhanedesin.
Emredersiniz komutanım.
Emir komuta İbrahim Çavuş'unuzda.
Tadilat için 3 kişi lazım.